Selam arkadaşlar, hepiniz YouTube videoma hoş geldiniz. Bakın ben buradayım, liderim. İkinci sıradaki takipçi de yaklaşmaya başlamış. O yüzden artık puan farkını açmamız gerekiyor. Umarım videomu beğenirsiniz. Like, yorum, abonelik vesaire bunları lütfen eksiksiz yapın. Çünkü bu kanalın büyümesi lazım. Bizim de büyümemiz lazım.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Bayağı da emek veriyoruz. Hadi bakalım. Şimdi şunları kapatalım bir. Dikkatimiz dağılmasın.
Ve zorlu mücadele başladı.
Yumurtlattık abi. Çok güzel.
Çok hızlı bir gol.
Bakın birinci saniyede gol attık.
Yine alt tarafa doğru vurdu.
Hadi bakayım.
Bunu da kurtardı.
Evet, şimdi bir elimiz ısınana kadar e, temkinli davranacağım.
Üstten gol peşinde. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor.
Çünkü e, hiç ısınmadım.
Uyarılar arttı, yoksa sarı kart mı görecek?
Ay, yumurtlatamadık, az daha golü yiyorduk.
Panter kesildi.
Hiç ısınmadım.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Direkt e, oyuna girdim ve videoya başladım.
Çok fazla savunmada kalıyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Ceza sahasına yok böyle bir gol.
Evet, güzel. İkinci golü de attık abi. Çok yüksek bir heyecan veremedi arkadaş.
Dans eder gibi hareketler yapmaya başladı. Top kalenin oldukça üstüne düştü. İyi vurursa gol olur. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonuna...
Ya bu kof rakip çıktı ama böyle olmaz ya.
Mükemmel bir gol. Kuşların yeri değişti. Ters yön geldi. Maçın yarıları.
Şimdi ters yön geldiği için benim ilk bir yerimde durmam gerekiyordu.
Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Havadan vurdu.
Gel abim. Abi pink oldu.
Şansını üst taraftan deniyor.
Birimiz de pink oldu.
Top kötü yere gitti. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Yumurtlatmak istiyorum seni.
Maçın son otuz saniyesi. Kendi kalesine attı ve taraf süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir.
Oo, hadi bakalım. Kuyruğuna çarptı.
Direk.
Gel kanki.
Kaleyi küçülttü. Kafa vuruşu geldi.
Fark eder mi ki?
Süper kurtarış.
Tamam, sen orada
Amacı bayıltıp da gol atmakmış. Maçın son düdüğü yaklaş.
gördünüz, bize hiç dokunamadı.
Gol!
Ama bir anda baktık ki şey olmuşuz.
Direkten gol geldi. Güzel bir gol. Kale direğini akıllıca kullandı.
E tabii ki hocam.
Artık son düdük beklenir.
Ne sandın?
Ve ekstra zaman. Maç uzadı.
Ya kankacım, senin zaman eklesen ne olacak?
Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Hani diyorum ki kötü oynuyor. Çok da şey yapmayayım ama.
Havadan vurdu.
Yani bir öğren de geli hak ettin.
Ve maç bitti.
Boyut olarak da küçüktü bizden. Hani o yüzden oyunu büküldü çocuğun.
Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Şimdi bakayım abi. Reklam izletiyorsa ben bir izleyeyim, durdurup geleyim. Evet, ikinci rakibimizi bulduk. Bu birazcık sağlam bir şeye benziyor.
İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı.
Umarım yenilmeyiz. Bu şapka biraz ileride açılıyor galiba.
Bakalım kim önce davranacak? Şansını üst taraf, ilk gol geldi.
Yumurtlatayım dedim, olmadı ama tokadı atmayı başardık abi. Zaten biliyorsunuz güç kullanmaya meyilli bir isteğim yok.
Kafasıyla vurdu. Sürekli doksanı görüyor. Fileleri havalandırdı.
Ki tokadı da çaktık. Anladım ki bu arkadaş bizi yenemeyecek.
İyi vurdu.
Bir aşırtma denemesi olmadı.
Harika kurtardı.
Biraz da yere çakalım.
Ceza sahasına doğru.
Yerden çalışalım. Ama tokadı yedin abi.
Gol, gol, top filelerde.
Abi zorlanmamak da kötü bir şey ya.
Yukarıdan gol peşinde.
Hani ben geçenki videolarda nasıl kendimi yiyorum böyle sinirden.
Golü engelledi.
Niye? Çünkü karşımdakiler sağlam.
Kaleye baktı ve şut çıkar. Gol, gol, gol.
Ama bu adam bana otuz saniye boyunca gol atamamış.
Gol mü?
Hayır, hayır direkten döndü. Süper güçler hala var.
Aa, yetişemedik. Bak şimdi güzel oldu işler.
Hala bir kafa ve gol. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Top, top ağlarla buluştu.
Güzel. dört iki. Farkımızı koruyalım. Çünkü o birazdan güç kullanacak.
Havadan vurdu. Maçı yarıladık.
Güçleriyle maçı çevirmeye çalışacak.
Şansını üstü.
Ama ya bu, bu benim hatamdı.
Durum dört üç.
Olmadı.
Beraberlik için baskı var.
Yakışmadı.
Yukarıdan gol peşinde.
Az daha bunu da yiyordum abi.
Top direğe çarptı.
Aa.
İnanılmaz bir gol. Farkı inanılmaz bir hırsla kapat.
Bak şimdi adamı cesaretlendirdik.
Fileleri havalandırdı.
Şimdi biraz onu öldürmem lazım.
Alta doğru vurdu. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Ay ay. Kendime diyecek bir şey bulamıyorum.
Maçta son düzlüğe girildi. Örümcek ağlarını temizledi.
Güzel abi.
Süper güçler hala var.
Şimdi buna güç kullandırmadan çakmamız lazım.
Yerden bir şut. Süper bir gol.
O girer mi abi?
Topu kendi direğine çarptırıyor. İyi vurdu.
Oo, sağlam oynuyorsun kanki.
Mükemmel bir kafa golü.
yedi saniye var ha.
Alta doğru vurdu. Emniyete söyleyin, kimse emniyette değil.
on saniye.
Her an her şey olabilir.
sekiz saniye.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Uyarı geliyor. Maçta son anlar.
Evet. Golümüzü attık, saymadı.
Ve son düdük.
Onun güç kullanmasını bekledim. O da kullanmadı. Evet, geldik.
Ve zorlu mücadele başladı. İlk gol çok hızlı geldi.
Yumurtlattık. Şu güçleri hemen kapatıyorum. Bakıyorum, kaydımız da var. Tamam.
Oyuncu zıplarken gol geldi.
Kanki sen birazcık tuhaf oynuyorsun ya.
Gol geldi. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. İyi vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu.
Oho, çok sağlam.
Mükemmel bir gol.
Mükemmel gerçekten.
Güzel bir kafa vuruşu.
Bak şimdi.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
<laughs>
Süper bir gol.
Bu arkadaş da bizim dişimizin kabuğunu doldurmuyor.
Golü üstten arıyor.
Yok ya, sarmıyor.
Allah'ım gol! Çekişme had safhada. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Bana sağlam rakipler verin. Hmm.
Harika kurtardı.
Zaten bu istese de e, bizi zorlayamaz.
Gol! Top ağlarla buluştu.
Çünkü karakterleri, ekipmanları yok.
Mükemmel bir gol. İyi vurursa gol olur.
Anca bunun yapacağı uzaktan vurmak olur.
Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Güzel bir gol!
Yani budur abi. <clears throat>
Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Kapanmayacak bir fark yok.
Bak bunu da herkes bilmez.
Maç daha bitmedi. Kendi kalesini yokluyor.
Dümdüz geri gitseydim kendi kaleme girecekti.
Ceza sahasına doğru. Direğe çarp, bu olmadı.
Yedin kanki onu.
Topu fark açıldı.
Çok hareket yapmayacaksın öyle.
Ama süper güçler hala durumu kurtarıp kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı.
Kafa gözle alayım mı sana?
Maçta son düzlüğe girildi.
Pes de etmiyor ya.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Golü üstten arıyor.
Hırslısın aslanım.
Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanır? Top ağlarla buluştu.
Oo, öğrenmiş. O da yaptı.
Rakibinin altından gol peşinde. İki oyuncu da çok iyi.
<laughs> Artık öğren de gel, hak ettin hocam.
O nasıl bir şut? Bu olmadı.
Ve terk ettin, güzel.
Maçı bırakıp kaçtı.
Ve zorlu mücadele şimdi baş.
Aa, ayıcık bizden erken başladı maça.
Maç golle başladı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Allah'ım gol!
Evet, ayıcığı yumurtlattık.
Golü üstten arıyor. Müthiş karşıladı.
Kanki sen kalenden çıkmayacak mısın ya?
Havadan vurdu. Ağları deldi.
Sana kafa gözle almak istiyorum.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Oo, çok güzel kurtardı ama bunu kurtaramadın. Bakalım pes edecek misin?
Gol! Top alev alev.
Haha.
Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Bu maç sürekli direği dövüyor.
Girmez o. Ama ayıcıktan tokat yedik ya.
Durum üç iki. Maç bol gollü başladı. Şansını üst vurdu ve gol!
Öğren de gel aslanım.
Oyuncuların hala kullanmadık akıl dolu bir vuruş. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kafayla şut çıkardı. Allah'ım gol! Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz.
Ayıcıkcan. Maçı salıyor musun artık?
kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Direğe çarptı. Alta doğru mükemmel bir gol.
Döve döve attık. Döve döve.
Mağlup oyuncu erken pes etti.
Maçı bıraktı. Şaşırttık mı? Şaşırmadık. Evet, bizim gibisi geldi abi.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
Bunu kapatıyorum. Şampiyonmuş bu arada.
Ve maç başladı. Çok hızlı bir gol.
Ve ilk golü her zamanki gibi biz yedik.
Yerden yuvarladı.
Oo, tribünler full. Şampiyonların maçı diye galiba.
Gol! Kafa vuruşu geldi.
Bir aşırtma geliyor, kurtardı.
Sürekli doksanı görüyor.
Onun şutunu kurtardım.
Hakem uyarabilir.
Ben şimdi aşağı çekmek istiyorum.
Çok fazla kendi bu olmadı.
Yumurtladık.
Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Golü üstten arıyor. Havadan vurdu. Çok fazla savunmada kalıyor.
Aga, hani uyarı veriyordunuz.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Panter kesildi. Ağları deldi.
Kafa göz girelim artık şuna da. O bizi daha çok dövdü.
Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var.
Ayakkabısı da sağlam.
Top direğe çarptı.
Evet hocam, süper güçlere kalmadan bunu bitirmemiz lazım.
Ayağının içiyle vurdu. Büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Maç üç iki.
Ulan ya.
kırk beş saniyeyi doldurduk. Beraberlik golü her an gelebilir.
Evet, beraberlik golünden önce mağlubiyet de gelebilir.
O kadar kolay değil dedi. Fark çok değil.
Ananı...
Rakip hala aman Allah'ım gol gol gol. İyi vurdu. Top ağlarla buluştu.
Yeter lan. Açıyorum güçleri de.
Maçta son düzlüğe girildi. Oyuncu buz kesti. Buzdan seri tekmelerle kurtuldu.
Ya ciddi misin ya?
Sürekli doksanı görüyor. Direkt geçit vermiyor. Süper güçler son saniye kayboldu. Mükemmel bir gol.
Kaybol kardeş, kaybol. Kaybol buradan.
Sub-Zero mu geldi? Top donduruldu. Şansını üst taraftan deniyor. Bakalım beraberlik bozulacak mı?
Bozulmalı.
Rakiplerin mükemmel bir son saniye.
Bozulmalı.
Top buz oldu.
Yetişirsen atarsın kardeşim.
Aman Allah'ım, top nerede? Maçta son beş saniye.
Hani top nerede?
Kendi ceza...
Ananı artık, ananı artık, ananı am...
Gol! Maç sona erdi. Oldukça...